Mütevazı Lezzetler Mutfağı'na hoş geldiniz. Bu bölümümüzde mutlu günlerde kutlama olarak hazırlayacağımız lezzetli bir tarif paylaşıyoruz. Şarlot pasta. Ama bu çok kolay olduğu için kolay şarlot da diyebiliriz. Pastamızın yapımına geçmeden önce malzemelere bir göz atalım. on on iki adet mini rulo pasta, iki buçuk su bardağı süt, bir buçuk çay bardağı toz şeker, iki çorba kaşığı buğday nişastası, bir çorba kaşığı un, bir paket vanilya, bir poşet toz krem şanti, bir çay bardağı su. İçi için iki adet muz. Malzemelerden sonra krema ile pastanın yapımına başlayalım. iki buçuk su bardağı sütü tencereye bıraktık. Şimdi üzerine buğday nişastasını, unu ve toz şekeri ilave ediyoruz. Ateşe yerleştirmeden önce soğuk haldeyken pütür kalmaması için iyi bir şekilde karıştırıyoruz. Tencereyi ateşe yerleştiriyoruz. Sürekli karıştırarak muhallebiden daha koyu kıvamda bir krema elde ediyoruz. Koyu kıvamda bir muhallebimiz oldu. Şimdi son olarak vanilyayı ekliyoruz. Vanilya homojen dağılana kadar karıştırıyoruz ve ateşi kapatıyoruz. Karıştırarak ara ara soğumasını sağlayacağız. Krema soğurken biz de pasta yapacağımız kabı streç filmle kaplayalım. Tam kavraması gerekiyor. Biraz açalım şöyle ve diğer taraftan da kaplıyoruz. Evet, şimdi piyasada her yerde bulabileceğimiz hazır mini, mini rulo keklerimizi şöyle bir santim kalınlığında dilimliyoruz.
Bakın kesiti bu görüntüde. Kendimiz de hazırlayabiliriz. Kolay olması için bu keklerden faydalanıyoruz. Şöyle koyalım. Artık rulo pastalarımızı dibinden dizmeye başlayalım. Hatırlarsanız bir e, rulo pasta tarifimiz vardı. Ondan da faydalanarak bu pastayı yapabiliriz. Bu şekilde sıkı sıkı tuğla örer gibi kek dilimlerini yerleştiriyoruz. Son parçayı da yerleştirdik. Hafifçe bastırıyoruz. Şimdi diğer işlemleri yapalım. Şimdi krem şantiyi, bir poşet krem şanti yetmiş beş gram karıştırma kabına alıyoruz. Üzerine su ilave ediyoruz. Süt de kullanabiliriz. üç dört dakika köpük olana kadar düşük ayarda çırpıyoruz. Artık krem şanti istediğimiz kıvama geldi. Kremamız soğumakta. Şimdi muzumuzu soyalım. Hazırladığımız krem şantiyi muhallebimize ilave ediyoruz. Az sonra da muzu doğrayıp katacağız. Aslında önce bir şöyle karıştırırsak muzdan önce çok olmamak kaydıyla.
Evet. Şimdi artık muzu da ilave edebiliriz. Neden e, muhallebiyle şantiyi mikserle karıştırmadık? Şanti hare hare doku oluştursun istiyoruz. Şimdi muzu katıyoruz. Bol muzlu, lezzetli, çok güzel bir pasta olacak inşallah. Yine fazla karıştırmıyoruz. Sadece muz homojen bir şekilde dağılsın. Bizim için yeterli. Artık kekimizin üzerine dökebiliriz. Kaşığın tersiyle düzelttik. Tabii kaşığı ıslattıktan sonra. Şimdi burası şimdi üst kısım gibi görünüyor ama çevirdiğimiz zaman alt kısmı olacak. Alt kısmını kaplıyoruz. Üzerlerini biraz bastırdık. Şimdi kenardan sarkan filmi üzerine şeklini bozmadan kapatıyoruz. Yine şöyle bir düzeltelim. Artık pastamızı buzdolabına yerleştireceğiz ve bir gece bekleteceğiz. Pastamız dinlendi. Şimdi en önemli ana geçiyoruz. Üzerindeki öncelikle streç'i sıyırıyoruz. Kenarları özellikle iyice. Ve düz servis tabağına ters çeviriyoruz. Evet. Dilimleyerek servise sunabiliriz. Mütevazı Lezzetler Mutfağı'nda bu bölümümüzde özel günlerinizi taçlandıracak çok güzel bir pasta tarifi paylaştık. Şarlot pasta. Ama bana kalırsa özel günlerinizi beklemeyin. Şarlot pastayı hemen yapın. Çünkü her zaman dediğim gibi hayat bir gündür, o da bugündür. Görüşmek üzere.